Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Krallık yüz otuz dörtten Diriliş. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, uzun zamandır videolar çekmiyoruz. Piyasada yoktuk. Bunun kendimizce nedenleri var arkadaşlar. Dün Hakan Yaver'le görüşürken yeni bir etkinlik geldiğini ve oyunun e, bu etkinliğe dair bir video çıkardığını, anlatım yaptığını gördük arkadaşlar. Bunu bültende de yayınladılar zaten, görebilirsiniz. E, ve bir sesli anlatım yoktu. Ve tam etkinliği net bir şekilde anlatamamışlardı. Biz de Hakan Yaver'le konuştuktan sonra bir anlatım videosu çekelim dedik bu konu hakkında. İlk önce video gelirse, oyunun yayınladığı video gelirse, oyunun böyle etkinliklerde video yayınlamaları güzel ama daha tecrübeli iş yapmaları gerekiyor. Ee, ve o video nasıl çekilmiş arkadaşlar, öyle on F P S ile çekilmiş, kasa kasa. Yani milyar dolarlık şirketsiniz, daha güzel ve daha etkinlikli bir şekilde, e, daha profesyonelce bir video çekebilirsiniz. Ee, videonun altındaki bazı yorumları gördük. İlk önce onu değineyim arkadaşlar. Kalede işte beş yüz K odun, beş yüz K tahıl ama elli milyon altın nasıl oluyor? Bu kale kim? Hangi krallıkta oynuyor diye yazılar gördük. Arkadaşlar bu böyle bir kale yok aslında. Bu P V P sunucusu, yani test sunucusu. Bir kahraman geldiği zaman o sunucuda deneniyor. Bir etkinlik geldiği zaman öncelikle o sunucuda den-, deneniyor. Bir hata, bug varsa gideriliyor. Bu öyle bir sunucu. Yani böyle bir kale yok. Herkes yani işi rahat olsun. İşte o altın nasıl yapmış, nasıl V I P puanı var ya da anlamadık gibisinden yorumlar var. İlk önce bu konuda içiniz rahat olsun. Etkinliğimize gelecek olursak arkadaşlar, İmparatorluk kasası geldi. Burada kasalar var. Bu kasalara saldırarak puanlar elde ediyorsunuz. Kasa arazisine mesela gidelim arkadaşlar. Burada en basiti, e, lüks kasa, en fazla puanı bu veriyor. bin beş yüz puan veriyor. Şuradan burada mesela şu anda Blue diye bir arkadaşımız işgal ediyor. Bu kasada, e, kendisi bizim krallığımızda oynuyor ama ben istiyorsam bu kasaya gidip saldırıp işgal edip puanı alabilirim arkadaşlar. Ondan sonra burada gelişmiş kasa var. Bunun puanı dakikada dokuz yüz altmış veriyor. Normal kasa var. dört yüz seksen veriyor. Basit kasa var. iki yüz kırk veriyor. Yani bunlara saldırarak puanlar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Burada ödüller var. Sıralama var. Biz dün gece etkinliği yaptığımız için şu an sıralamada birinciyiz. yirmi beş bin beş yüz yirmi üç puanımız var. Gördüğünüz gibi büyük ihtimalle de birinci bitireceğiz zaten. Etkinliğin ödüllerine gelelim arkadaşlar. Takas var. Seçimli takas. Takas mağazası. Etkinlikten aldığımız ödüller. İşte ruh taşının alt özelliklerini yükseltme, ekipmanlar var. Burada işte hız var. Savaş madalyası var. Spatulalar var. Ruh taşı var. Ruh taşını beğendim arkadaşlar. kırk sekiz bine alınıyor bir tane ruh taşı. Bu bir tık fazla olabilir. altı ve yedinci seviye rastgele veriyor. Yani bunu biraz düşürebilirsiniz. Özellikle şurada şuna değinmek istiyorum.
Arkadaşlar odun ve tahıla bakabilir misiniz? yüz elli K on tane alabiliyorsunuz. bir buçuk milyon. O da ne yapıyor? Ee, bir buçuk milyon odun yapıyor. Bu ne demek oluyor? bir buçuk milyon odunu arkadaşlar neler yaparsınız? Siz düşünün. Arkadaşlar bari yani şu ödülleri arttırın da biraz değsin yani yapılan etkinliklere. Ondan sonra sarı parça, kırmızı parça veriyor. Bu kırmızı parça beş tane. Bunu daha fazla arttırabilirsiniz. Zaten zor birikiyor. Bir etkinliği yok doğru dürüst. Yani bunu bir yirmi yapabilirsiniz. En azından burada kırmızı parça biriktirip kırmızı kahramanları yükseltebiliriz. Biliriz. Ee, arkadaşlar zor bir etkinlik değil. Saldırıyorsunuz. Buradan e, saldırdıktan sonra işgal ediyorsunuz. İşgal ettikten sonra puanınızı alıyorsunuz. Dediğim gibi takasla ödüllerinizi alıyorsunuz. Yani e, basit bir etkinlik. Ödülleri geliştirilirse güzel bir etkinlik gibi duruyor. Masrafı yok. Ve birçok kale yatırım yapmadan oynayan kaleleri de gelişmesinde e, önemli bir etkinlik olabilir arkadaşlar. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrardan belki videolar çekmeye başlayabiliriz Hakan Yaver'le birlikte. Ee, yani bunu tabii oyunla birlikte konuşup etkinlik videoları çekebiliriz tabii. Bunlar e, videolar geniş zaman alıyor videoyu çekmek. Editi olsun. Yani sadece konuşmak bile arkadaşlar burada zor yani. Defalarca yanlış bir şey anlattığımız zaman kapatıyoruz, baştan açıyoruz, tekrar başa sarıyoruz, anlatıyoruz her şeyi. Tekrar elimizden geldiğince bir etkinlik videoları, savaş videoları yapmaya çalışacağız tabii ki de. Bu arada arkadaşlar e, oyuna sesleniyorum. Bonservisim Hakan Yaver'de. Görüşmek istiyorsanız Hakan Yaver'le görüşüp videolarımıza devam edebiliriz. Ya etkinlikte anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Güzel etkinlik arkadaşlar. Ödülleri güzel. Umarım herkese bir faydalı video olmuştur. Görüşmek üzere.